Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere özellikle iç gündemle ilgili analiz yapmak istiyorum. Zira Sayın Devlet Bahçeli'nin grup toplantısında yapmış olduğu açıklamalar Türkiye'nin gündemine oturdu. Peki ne dedi Sayın Devlet Bahçeli? 3 konuda 3 önemli açıklama yaptı. Birincisi, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne dönük yapılan yolsuzluk soruşturması, açılan yolsuzluk soruşturmasıyla ilgili yapmış olduğu açıklama. Diğer bir açıklaması ise geçtiğimiz günlerde düşen C-130 askeri kargo uçağımız. Bu konuyla ilgili de çok ilginç açıklamalarda bulundu ve en önemlisi Terörsüz Türkiye projesiyle ilgili söyledikleri gerçekten ezberleri bozdu, şok etkisi oluşturdu. Şimdi değerli dostlar, bu açıklamalara değinelim. Ne demek istediğine açıklık getirelim. Elbette ne demek istediğini hepimiz Türkçe bildiğimiz için az çok anlıyoruz. Ama bunun bir perde arkası var. Yani Devlet Bahçeli neden ısrarla Terörsüz Türkiye projesiyle ilgili çok uç noktalara değiniyor? Tabiri caizse çok marjinal çıkışlar yapıyor. Bunun sebebi, gerekçesi ne? Bundan bahsedeceğim ve özellikle de İmamoğlu davasıyla ilgili yapmış olduğu kritik açıklamalar. Diyor ki Sayın Devlet Bahçeli, bu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne dönük yolsuzluk soruşturmaları TRT'den naklen yayınlanması gerekiyor. Naklen yayınlayın diyor. Herkes ne olup bittiğini şeffaf bir şekilde görsün. Kim haklı, kim haksız, yolsuzluk yapılmış mı, yapılmamış mı, bütün bunları dünya ve aynı zamanda Türkiye televizyonlardan canlı olarak izlesin diyor. Ve aynı zamanda diyor ki her ne kadar yolsuzluk soruşturması olsa da, her ne kadar bilgi belge olsa da bir kesim bu olaylara, bu operasyona siyasi olarak baktığı için yolsuzluk yapıldığına inanmıyor. O yüzden de bu söylemlerin bitirilmesi için bir öneride bulunuyor ve diyor ki bu yargılamalar bir an önce bitirilmelidir. Ve iddianame hazırlandı, yargılama bir an önce başlamalı ve TRT'den canlı olarak yayınlanmalı ki ne olduğu ortaya çıksın, yapmış mı yapmamış mı bu belli olsun. Bu önemli bir ayrıntı. Diğer bir söylemi, diğer bir açıklaması da çok kritikti, çok, çok önem arz ediyordu. O da şu, biliyorsunuz son günlerde en çok tartıştığımız konu C-130 askeri kargo uçağımızın düşmesi ya da düşürülmesi. Bu konuyla ilgili de çok enteresan cümleler sarf etti. Dedi ki Sayın Devlet Bahçeli, bakın düşmüş de olabilir, düşürülmüş de olabilir ama bilerek ya da bilmeyerek bu konuyla ilgili ya da ilgisiz kişiler aslında spekülasyon yapıyor. Yani bir yerde dezenformasyon yapıyor. O yüzden devlete güvenin, devletin bütün kritik kurumları, kuruluşları bu kazayı aydınlatmaya çalışıyor. Eğer diyor, bakın Düşürüldüyse ki ihtimal dışı bırakmıyor. Yani düşürülmüş olabileceğini de hesaba katıyor ve değerlendiriyor. Eğer diyor düşürülmüşse Türkiye Cumhuriyeti Devleti bunun gereğini yapar. Yeri ve zamanı geldiğinde bu düşürülmeye karşı belli hamleler, belli projeler geliştirir diyor. Açıkça Türkiye'nin eğer bu ihtimal güçlenir ve ortaya çıkarsa gerekli cevabı vereceğini söylüyor. Şimdi değerli dostlar gelelim en önemli açıklamasına. Şimdi hatırlayın, bu Terörsüz Türkiye projesini başlatan isimdi Sayın Devlet Bahçeli ve 2024 yılının Ekim ayında mecliste bir çağrı yaptı. Meclis açılışında bir çağrı yaptı ve dedi ki eğer bu terörün ve özellikle PKK'nın silah bırakmasını istiyorsa Öcalan gelsin mecliste bir çağrı yapsın ve terör örgütü silahlarını bıraksın. Bu açıklamayla Türkiye gerçekten büyük bir sarsıntı geçirdi ve herkeste şu soru işareti oluştu kafalarda. Yahu Devlet Bahçeli bugüne kadar teröre karşı bariyer oluşturmuş ve teröre karşı vermiş olduğu mücadele ve hatta partisinin varlık gerekçesi teröre karşı olması ortada iken neden böyle bir açıklama yaptı? Neden durup dururken Abdullah Öcalan'ı, terörist başını neden meclise davet etti? Meclis gibi kutsal bir yere o eli kana bulanmış terör örgütünün başını neden davet etti? Bu gerçekten de o dönem çok tartışıldı. İşte DEM Partililerin ellerini sıkması. Daha önce biliyorsunuz bu partinin kapatılması gerektiğini ısrarla söyleyen kişiydi Sayın Devlet Bahçeli. Peki ne oldu da bunları söylüyor? Hele bugün sarf ettiği cümle, ifade ettiği cümle. Yani biliyorsunuz bu Terörsüz Türkiye projesi çerçevesinde bir komisyon kuruldu. Mecliste bir komisyon kuruldu. Bu komisyon herkesi dinliyor, ilgili kişileri dinliyor, bir karara varacak. Orada Dışişleri Bakanı, MİT Müsteşarı, Savunma Bakanı, Adalet Bakanı, efendim sivil toplum kuruluşları, yani konuya ilgisi olan, alakası olan, fikir beyan eden herkesi dinledi. Komisyon kuruldu mecliste. Şimdi bu önemliydi. Bu konuyu aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi de destekledi ve dedi ki eğer bu sorun çözülecekse, tırnak içerisinde Kürt sorunu çözülecekse mecliste çözülmeli ve mecliste bir komisyon oluşturularak şeffaf bir şekilde bu süreç yönetilmelidir demişti Cumhuriyet Halk Partisi. Ve Devlet Bahçeli bunu ifade ederek bu komisyonun kurulmasını sağladı. Şimdi bu komisyon uzun süreden beri çalışıyor, toplanıyor, birilerini dinliyor, not alıyor ve sona doğru yaklaştı. Ama Kafalarda soru işaretleri var. Bundan da mı bir sonuç çıkmayacak? Zira 2013-2015 yılları arasında yapılan o tırnak içerisinde çözüm süreci insanların kafasında olumsuz işaretler bıraktı, soru işaretleri bıraktı. Çünkü gerçekten sorunu çözeyim derken, meseleyi çözeyim derken daha büyük meselelerin oluşmasına neden oldu. Ve işte o PKK terör örgütünün efendim çeşitli gösterişlere girmesi, işte Habur sınır kapısından girişi, gösterişleri bilmem biliyorsunuz o dönemi. Dolayısıyla o dönem kapandı. Milletimiz böyle bir dönemin bir daha olmasını istemiyor ve gerçekten de vatanını, milletini seven insanların kafasında bazı soru işaretleri var. Neden şimdi? Neden Devlet Bahçeli böyle bir marjinal öneri, tırnak içerisinde marjinal öneride bulunuyor? Acaba bizim bilmediğimiz bir şey mi var? Ya da Devlet Bahçeli efendim falanca istihbarat örgütüne mi çalışıyor? Filanca yere mi çalışıyor? Ya da siyasi bir rant mı devşirmek istiyor? Çok sayıda görüş var, iddia var. Peki gerçeği ne? Şimdi değerli dostlar bir kere ne demiş? Diyor ki dediğim gibi yani kimse gitmezse bile İmralı'ya ki Sayın Devlet Bahçeli şunu öneriyor. Komisyon herkesi dinlesin ve en son olarak da o komisyon üyeleri gitsin İmralı'da Öcalan'ı dinlesin, Öcalan'la görüşsün. Buna AK Parti'den de bazılarının karşı çıktığı iddia ediliyor ve genel olarak bu düşünceye karşı çıkılıyor. Yani o komisyon üyelerinin işte APO'nun Öcalan'ın ayağına gitmesini istemiyor oradaki komisyon üyeleri ya da başka partiler, millet. Bunu aşmak ve bu tarzda düşünenleri efendim işte onları cesaretlendirmek ya da onların kafasındaki soru işaretlerini gidermek için diyor ki kimse gitmese bile 3 arkadaşımı yanıma alıp Öcalan'la görüşmeye gideceğim. İzin veriyor musunuz diyor. Partili arkadaşlarına söylüyor. Şimdi bu çok büyük bir söz. Gerçekten de Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı'nın 3 arkadaşını yanına alıp İmralı'ya gitmek istemesi ve Öcalan'la yüz yüze görüşmek istemesi. Peki ne oldu? Ne oluyor? Türkiye'yi yakından ilgilendiren çok acil bir mesele mi var? Ya da yaklaşan çok büyük, çok büyük bir tehdit, tehlike mi var? Zira biliyorsunuz Sayın Bahçeli başından beri terörsüz Türkiye projesini kader ve karar anı olarak değerlendiriyor. Bu cümle çok önemli. Yani şifre olarak da alınabilecek bir cümle. Kader ve karar anı. Ne demek kader ve karar anı? Türkiye'nin kaderi ve karar anı Öcalan'a mı kalmış diyebilirsiniz. Şimdi Ben dış basını da takip ediyorum. Özellikle Suriye'nin kuzeyindeki yapılanmayla ilgili, SDG ile ilgili tartışmaları çok yakından takip ediyorum. Orada özellikle yerel kaynaklar ve PKK-YPG'ye yakın basın kaynakları son günlerde Türkiye'ye dönük çok sert eleştirilerde bulunuyor. Ve hele hele Öcalan'ı inanılmaz derecede eleştirmeye başladılar. Niye eleştiriyorlar? Türk devletine teslim oldu. Kendi geleceği istikbali için davayı satıyor. Efendim Türk derin devletiyle anlaştı. Bakın bütün bu cümleleri siz de bulacaksınız. Efendim Kürt hareketi Öcalan'dan ibaret değildir. Öcalan'ın söyledikleri Rojava'yı bağlamaz. Diğer Rojava liderliğini bağlamaz. Çünkü burada büyük kazanımlar var. Türk devleti Öcalan'ı sıkıştırdı. Derin devlet Öcalan'ı sıkıştırıyor ve dolayısıyla esir bir kişiden efendim bir takım şeyleri yapmasını istiyor. Bakın burada Türk derin devletiyle Milli İstihbarat Teşkilatı'yla Öcalan arasındaki bir görüşmeden bahsediliyor. Yani diyorlar ki Öcalan'ı efendim tabiri caizse tufaya getirdiler, kandırdılar. Şu anda Öcalan da davayı satıyor. Dışarıdaki Kürt hareketinin böyle marjinal unsurları bunu söylüyor. Peki içeride ne oluyor? İçeride de diyorlar ki efendim işte AK Parti ve MHP, Milliyetçi Hareket Partisi, yani efendim Cumhur İttifakı sıkıştı. İşte 2028 yılındaki seçimleri mutlaka almak istiyorlar. Dolayısıyla DEM Parti'nin, DEM seçmeninin Cumhuriyet Halk Partisi ile ittifak etmesini istemiyorlar. O yüzden bu süreci başlattılar. Dolayısıyla mesele siyasi bir mesele diyorlar. Ama diğer taraftan biliyorsunuz geçtiğimiz hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeydim. Ve 2-3 ayda, 4 ayda bir meclise gidiyorum. Oradaki sağ olsunlar her partiden milletvekilleriyle görüşüyorum. Oradaki havayı tabiri caizse kokluyorum. Türkiye nereye gidiyor? Türkiye'nin meseleleri, dünya meseleleri. Yani orada ilgili yetkili gördüğüm, bilgisine güvendiğim milletvekilleri ve parti başkanları, genel başkanları ya da efendim oradaki unsurlarla görüşüyorum. Bakın bu meseleyi. Şimdi birçoğu şunu söylüyor. Mesela Milliyetçi Hareket Partisi milletvekilleriyle görüştüğümde dedim ki ya Bahçeli çok büyük bir risk aldı. Risk alıyor. Yani sizin varlık gerekçeniz yani özellikle milliyetçilik ve teröre karşı duruş, hele hele PKK gibi bir terör örgütüne karşı duruşunuz tamamen ezberleri bozdu ve Sayın Devlet Bahçeli bizzat açıklama yaparak milletin kafasında soru işaretleri bırakıyor.
Dediler ki emin olun Sayın Bahçeli bize dahi bu projeyle ilgili net bir bilgi vermiyor. Çünkü bunun bir devlet projesi olduğunu ısrarla vurguluyor, üzerinde duruyor ve bunun bir beka sorunu olduğu, kader ve karar anı olduğu, bunun en sonunda çözüm süreci efendim nihayete ulaştıktan sonra Türkiye'nin yararına olduğunu göreceksiniz diyor. Şimdi biliyorsunuz bazı partiler lider bazlı partilerdir. Yani liderin sadakatine, efendim bilgisine, ileri görüşlülüğüne güvenirler. Dolayısıyla çok da sorgulamak istemiyoruz diyor. Ama liderimizin yanlış yapacağını, yanlış bir şeye izin vereceğini düşünmüyoruz diyor. Şimdi bir kısım efendim yine muhalifler de diyor ki işte Bahçeli efendim Amerika'nın adamı, Amerika İsrail bir proje dayattı. Bu projenin gereğini yapıyor AK Parti ile birlikte. Fakat şunu söylemeliyim. Bunu da hem AK Partililer hem de Milliyetçi Hareket Partisi ileri gelenleri şöyle çürütüyor. Diyorlar ki bugün anketler yapılıyor ve anketlerde Milliyetçi Hareket Partisi'nin bu projeden dolayı oylarının düştüğü görülüyor. Aynı zamanda bakın dem kitlesinin, partisinin, seçmenlerinin hani bu süreçle ilgili şu ana kadar Cumhur İttifakı'na böyle topyekün oy verecekleri, blok halinde oy verecekleri de görünmüyor. Yani buradaki bir siyasi kazanç şu anda görünmediği halde Cumhur İttifakı bu projeyi, yani terörsüz Türkiye projesini ısrarla hayata geçiriyor. Burada tek mesele dış etken diyor ve bilinmeyen bir şey geliyor diyor. Yani 2028-2030 yıllarında hem Türkiye'yi hem de dünyayı ilgilendiren çok önemli bir gelişme yaşanacak diyorlar. Büyük ihtimalle bir küresel savaştan, hatta bölgesel savaştan, büyük bir bölgesel savaştan bahsediyorlar ki birazdan bunu özelliğini anlatacağım. Şimdi değerli dostlar bakın, peki Devlet Bahçeli bunu niye söylüyor? Ben kendi fikrimi de ifade edeceğim. Bir, diyorlar ki efendim İsrail-İran ikinci savaş hazırlığı nedeniyle İran'ın parçalanacağı, İran'ın bölüneceği ve Büyük İsrail Projesi adı altında bölgenin yeniden dizayn edileceği ve bu dizayn içerisinde Türkiye'nin de olduğu ifade ediliyor. Yani hani dört parçalı tırnak içerisinde eveleyip gevelemiyorum bakın. Dört parçalı Kürdistan bu uzun süreden beri tasarlanıyor ve Condoleezza Rice biliyorsunuz eski ABD eski Dışişleri Bakanı ve aynı zamanda Ulusal Güvenlik Danışmanlığı da yapmış bir kişi demişti ki Orta Doğu'da 22 ülkenin sınırları değişecek ve bu sınırları değişecek ülkeler içerisinde Türkiye'de var. İşte gelen bir tehdit ve tehlike. İsrail bazlı. Öyle bazıları küçük görüyor ve hafife alıyor. Diyor ki İsrail Türkiye'ye saldırmaz, cesaret edemez. Aynı fikirdeyim.
Ama defalarca altını çizdim ve dedim ki buradaki meseleyi, yani Orta Doğu'daki paylaşımı, bölüşümü, İsrail'in saldırganlığını sadece İsrail'den ibaret olduğunu anlamayın. Böyle düşünenler eninde sonunda yanıldığını görecekler. Çünkü İsrail, İsrail'den ibaret değil. Bir akıl var. Evangelist, Siyonist ve küresel bir akıl. Orta Doğu'yu yeniden dizayn etmeye karar vermişler. Ve bu hem Siyonistlerin hem evangelistlerin hem de küreselcilerin Orta Doğu'daki en büyük ideali. Yeniden bir Orta Doğu. Bu enerji yataklarının yeniden paylaşımı, bölüşümü. Suriye'yi tekrar Batı'yla entegre etme. Suriye bazlı, Libya bazlı ve Kıbrıs bazlı petrol yataklarını bakın İsrail'e akıtarak Türkiye'yi bypass edip Avrupa'ya bu doğalgazı pazarlama. İsrail'i Orta Doğu'nun merkezine yerleştirme. Bu proje var. Dolayısıyla Türkiye bunu fark ediyor ve aynı zamanda devam eden Ukrayna-Rusya savaşı var. Bakın daha geçtiğimiz gün bir önemli haber vardı. O haber şu. Haber diyor ki Fransa Ukrayna'ya 100 adet Rafale uçağı verecek. Bu çok önemli bir şey. 100 tane uçak. Türkiye'ye 2 tane 3 tane F-35'i vermeyen Avrupa, Amerika Ukrayna'ya 100 tane Rafale uçağı veriyor. Şimdi bu ne demek? Buradaki savaşın yakında bir Rusya-NATO savaşına dönüşeceğini gösteriyor. Bunu Medvedev de söyledi, Putin de söyledi ve Putin diğer video analizlerde anlattım. Kamuflajlarını girdi, sahaya indi. 3 tane önemli nükleer silahını tanıttı. Bunlar boşuna değil. Bir mesaj veriyor, gözdağı veriyor. Dolayısıyla Türkiye bunu çok yakından izliyor. Daha bir gün önce bakın Türkiye'nin gemisini vurdu Ruslar. Yani işte Ukrayna limanına giden bir gemimizi vurdu. Petrol taşıyan gemiyi vurdu. Bu çok önemli bir şey. Neyse. Şimdi dolayısıyla yaklaşan büyük bir tehdit ve tehlike var. Sayın Devlet Bahçeli bunu görüyor. İçerideki kaos ve kargaşayı önlemek, etnik yapı üzerinden Türkiye'nin içine müdahale etmesini engellemek için bu terörsüz Türkiye projesinin bir an önce bitirilmesini istiyor. Ve diyor ki bu proje partiler üstü bir proje. Ne siyasetle ilgili ne Milliyetçi Hareket Partisi'nin efendim işte DEM Parti'den oy almasını hedefliyor. Ne de Milliyetçi Hareket Partisi'nin iktidar olması için atılan bir adım. Bu sadece ve sadece Türkiye'yi büyük bir badireden, tehlikeden kurtarma. Yani fırtınadan gemiyi sağ salim limana yanaştırma faaliyeti projesi diyorlar. Şimdi baktığınız zaman gerçekten de mesela Milliyetçi Hareket Partisi ne kadar bu tür açıklamaları yaparsa yapsın DEM Partili kitleden oy alamayacağı yapılan anketlerle ortaya konuluyor. Bakın bu böyle. Demek ki siyasi değil, burada gerçekten de Türkiye'nin kaygı duyduğu, Türkiye'nin çok önemsediği ve beka sorunu olarak gördüğü bir mesele var. O bahsettiğim Orta Doğu bazlı mesele. Yine mesela İran ciddi anlamda baktığımız zaman son günlerde hem İran'ın hazırlık yaptığını hem de İsrail'in ısrarla bu savaş için, ikinci İran savaşı için hazırlık yaptığını görüyoruz. Suriye meselesinin bir an önce çözülmek istenmesi de buna bağlı. Amerika'ya bakıyorsunuz, alelacele işte Gazze meselesini, Suriye meselesini bitirmek istiyor. Niye? Çünkü bambaşka bir gündemleri var. İran'a yeterli tırnak içerisinde darbeyi vuramadılar. Böyle düşünüyorlar. İkinci bir savaşla İran rejimini değiştirmek, İran'ı parçalamak ve dolayısıyla o 22 devletin sınırları değişecek projesini hayata geçirmek. Yani ABD'nin Ankara Büyükelçisi Tom Barrack'ın son günlerde ısrarla dillendirdiği yeni Sykes-Picot haritalarını çizmek. Mesela bu. Türkiye buna hazırlanıyor. Ve Suriye meselesini Sayın Devlet Bahçeli Türkiye'nin iç meselesi olarak görüyor. Ve diyor ki buradaki yapı Suriye yeni hükümetine, rejimine entegre olmadığı sürece bu terörsüz Türkiye projesi tamamlanmayacak diyor. Efendim terörsüz Türkiye, terörsüz bölge. Yani Suriye'yi de terörsüz bölge olarak nitelendiriyor. Ve geçtiğimiz günlerde Beyaz Saray'da yapılan Ahmet El Şara, Hakan Fidan ve Donald Trump toplantısı önemli. Bu terörsüz Türkiye projesinden bağımsız değil. Yani burada bir şey geliyor, Türkiye buna karşı tavrını koyuyor ve bu Kasım'ın ortasına kadar entegre olmasa ben operasyon yapacağım o Suriye'nin kuzeyindeki yapıya dedi Amerika'ya. Amerika bunu ciddiye aldı ve Beyaz Saray'da yapılan toplantıda Türkiye'nin kararlarını benimsedi. İsrail'e de bildirdi. Son günlere bakıyoruz. İsrail Türkiye'ye karşı çok agresif hale geldi. Çok kritik açıklamalar yapıyor. Tehditvari açıklamalar yapıyor. Türkiye bunun hazırlığını yapıyor diyorlar. Şimdi yine değerli dostlar, bazıları diyor ki Sayın Devlet Bahçeli devleti temsil ediyor. Derin devletin söylemlerini temsil ediyor. Çünkü diyor Türkiye'nin içerisinde bir etnik çatışma, bir etnik iç çatışma, iç savaş tezgahlamak isteyenler var. Bunun önüne geçmek istiyor. Yine diyor ki DEM Parti, devlet, DEM Parti, devlet derken yani devletten bahsediyorum, Türkiye'den bahsediyorum. Derin devlet diyelim. Derin devlet DEM Partisi'ni Türkiye Partisi haline getirmek istiyor bu terörsüz Türkiye projesiyle. Çünkü DEM Parti her geçen gün farklı fraksiyonların etkisi altına giriyor. Özellikle Suriye'nin kuzeyindeki yapıyla birlikte İsrail, ABD nüfuzu her geçen gün artıyor. Devlet bundan rahatsız oldu. Devletimiz bundan rahatsız oldu ve dolayısıyla DEM Parti'nin milli çizgiye gelmesi, Türkiye Partisi olması için bu terörsüz Türkiye projesini DEM üzerinden yürütmeye karar verdi devlet. Yine diyorlar ki bu projenin devlet projesi olduğunu söyleyenler diyor ki devlet, derin Türk devlet aklı Öcalan üzerinden Kürt hareketini bölmeye gidiyor diyor. Aslında bu terörsüz Türkiye projesi bir anlamda Kürt hareketini, marjinal Kürt hareketini de bölme faaliyetidir diyor. Şimdi az önce bahsettim. Dışarıdaki bu marjinal Kürt grupları, Kürt fraksiyonlar özellikle Öcalan'ın esir olduğunu ve dolayısıyla Türklerin devletiyle anlaştığını ve davayı sattığını ifade ediyor. İşte buna benzer bir açık görüş de Öcalan üzerinden devlet, derin devlet diyorlar, Kürt hareketini bölüyor. Ve en önemli konu, en önemli gerekçe, yani Devlet Bahçeli'nin ısrarla bu projenin üzerinde durması ve adeta pimi çekilmiş bombayı meclise bırakmasının nedeni de şu: olası bir Türkiye-İsrail savaşının yakınlaştığı. Bakın bunu söyleyip kimsenin moralini bozmak istemiyorum. Her zaman altını çiziyorum. Öyle bir döneme giriyoruz ki neyin ne zaman belli olmayacağı öngörülemez bir dünya. Geçtiğimiz günlerde The Economist dergisinin kapağı her şeyi ortaya koydu. O yüzden İsrail Orta Doğu'da ve Doğu Akdeniz'de Kıbrıs üzerinden ve Suriye üzerinden Türkiye'ye çok büyük tehdit oluşturuyor ve ciddi adımlar atıyor. Türkiye'yi kuşatma adına altında çok büyük hamleler yapıyor. İşte Yunanistan'a savunma alanında mesela hava savunma sistemleri veriyor. Kıbrıs adasına efendim işte oraya insansız hava uçakları pisti yapıyor. Orada yeni yeni üsler oluşturuluyor. Hem İngiltere, Amerika, İsrail Türkiye'yi hem Suriye üzerinden hem Irak üzerinden hem de Doğu Akdeniz üzerinden kuşatıyor. Devlet buna karşı bir hamle yapıyor diyor. Önce içerideki etnik yapıyı, mezhepsel yapıyı, bunlarla ilgili tartışmaları kapatıp tamamen dış etkenlere odaklanıyor. Dış politikaya odaklanıyor ve Orta Doğu'da Türkiye'nin varlığını güçlendirme hedefine odaklanıyor diyorlar. Ve olası bir İsrail-Türkiye savaşının maalesef ve maalesef Suriye üzerinden eninde sonunda patlak vereceğini, Kıbrıs üzerinden patlak vereceğini de ısrarla söyleyen siyasiler ve uzmanlar var. Bunları da asla yabana atmayın. O yüzden Devlet Bahçeli'nin söylediği kader ve karar anı cümlesi kritik cümle. Ha şunu da söyleyeyim. Şahsen başından beri kendi fikrimi de ilave edeyim.
Başından beri bu sürecin çok dikkatli yürütülmesi gerektiğini ve aynı zamanda bu konuya yakın ilgi duyan ve bu konuyu eleştiren kişilere de saygı duyulması, onları anlama ve onları ikna etmenin de devletin görevi olduğunu söylüyorum. Çünkü vatansever insanlar her zaman kaygılı olurlar. Vatanı konusunda efendim bir takım sorgulamalara giderler. Bu insanları ötekileştirmeden <coughs> çok pardon ve ötekileştirmeden, yargılamadan bunların sorunlarını, soru işaretlerini dinlemek, gidermek gerekiyor. Şeffaf olmak gerekiyor ve tabii ki devlet her şeyi gizli olanı bizlere açıklamayacak ki. Bu arada biliyorsunuz bu komisyonun, meclisteki komisyonun iki oturumu 10 yıl gizli kalma kaydı getirildi. Bunlar da önemli. Demek ki bakın buradan da çıkan sonuç şu. Cumhuriyet Halk Partisi bile bu komisyon çok şeffaf olmalı, her şey şeffaf yürütülmeli demesine rağmen o iki oturuma getirilen 10 yıl açıklanmayacak, gizli kalacak şartını kabul etti. Yani onu eleştirmedi, tam tersine savundu. Demek ki burada bir siyasi konuşma falan yok. O gizli bölümlerde Türkiye'yi çok yakından ilgilendiren dış bir tehdit var. O yüzden de Cumhuriyet Halk Partisi de bunu kabul etti. Ve dediğim gibi bu süreci yakından takip ediyorum. Özellikle anayasada yapılacak değişiklik ve bununla işte Türkiye'nin işte bir takım eyaletlere bölüneceği, yok özellik verileceği, efendim Türklük kelimesinin anayasadan kaldırılacağı gibi elbette eleştiriler vardı. Hatırlayın, Sayın Devlet Bahçeli bir önceki grup toplantısında, daha öncesinde de Milliyetçi Hareket Partisi'nin hukuk kurmayları defalarca altını çizdi ve dedik ki yeni anayasa yapılsa da işte 42. madde ve özellikle de efendim 66. madde değişmeyecek. Elbette buradan şunu söylüyorum. Eğer yeni bir anayasa yapılacaksa daha demokratik, darbelerin gölgesinde yapılmış anayasa değil, sivil yapılan bir anayasayı herkes tercih eder. Burada önemli olan bir etnik yapı için değil, tüm etnik unsurlar ya da mezhepler vesaire, yani daha demokrasi, daha demokrat bir anayasa olmasını herkes ister ama bir etnik gruba ya da mezhep grubuna ayrıcalık tanınmasın diyor millet. Dolayısıyla özgürlükler, efendim daha demokratik bir hayat tüm Türkiye için yapılsın. Eğer bir etnik yapı için yapılırsa diğer etnik unsurlar da zamanla bunu ister ve Türkiye parçalanır, bu korku var. Milliyetçi Hareket Partisi bunu da tamamen reddediyor. Sayın Devlet Bahçeli bunun da asla olmayacağını söylüyor. Geriye şu şık kalıyor. Efendim ister inanın ister inanmayın. Bu bir devlet projesi ve devlet büyük bir tehlikeyi, tehdidi görmüş. Buna karşı önlem alıyor. Eğer bunun aksi çıkarsa Eğer bunun aksi çıkarsa o milletin devletine olan güveni, özellikle Milliyetçi Hareket Partisi'ne ve AK Parti'ye olan güvenin tamamen sıfırlanma riski var. O yüzden ben diyorum ki siyaseten de bu riski bu iki parti kolay kolay göze alamaz. Bu bir devlet projesi ve beklemek gerekir. Bu beklerken de böyle efendim işte büyük tavizler ya da tıpkı o 2013, 2014, 2015 yıllarında olan o tırnak içerisinde çözüm sürecindeki rezaletler asla olmasın. Milletin ikinci bir rezalete tahammülü yoktur. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.